Yine eski ilçe başkanımız Sayın Kemal Yüksel de Kemer Belediye Başkanlığı aday adaylığı açıklamasını bugün siz değerli basın mensupları ve partililerimizin huzurunda yapıyor.
Başladık mı?
Evet, başladık. Cumhuriyet Halk Partisi Kemer İlçe Başkanlığı 31 Temmuz tarihine kadar belediye başkanlığı ve meclis üyelerinin aday adaylığı müracaatlarını alacaktır. Genel merkezimizin 6-7-2013 tarih ve 2013-8 genelgesi kapsamında bütün müracaatlar ilçe başkanlığımıza yapılacaktır. Biz Cumhuriyet Halk Partili üyeler ve bizi destekleyen sevgili Kemerliler, bizler kapalı kapılar ardında pazarlıklarla yapılan bir siyaset artık burada istemiyoruz. Kemer'de halkın içinde, halk için çalışan, halkın dilek, istek ve önerilerini dikkate alan temiz, şeffaf bir siyaset istiyoruz. Her belediye başkanı aday adayımızdan da kent konseyi kurmalarını istiyoruz. Halkın yönetime katılımının yolunu açan kent konseyinin yeni dönemde Kemer Belediye Meclisi'nin yanında yer almasını biz Halk Partililer olarak bütün adaylarımızdan istiyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi ilçe yönetimi ve örgütleri, bu örgütümüz kadın kolları ve gençlik kolları olarak bütün aday adaylarımıza eşit yaklaşım içinde olmaya kararlıdır. İl Başkanımız Sayın Devrim Kök, başkanımızın da belirttiği gibi adayımızın seçiminde parti üyelerimizin ilçeye konulan sandıkta kullanacağı oylar da belirleyici faktörlerden biri olacaktır. İlk defa üyelerimizin söz hakkı olacak adayı belirlerken. Ben sözümü Kemal Bey'e bırakırken yolunun açık olmasını, belediye başkanlığı aday adaylığının ilçe yönetim ve şahsım adına kutluyorum.
Benim için en güzel çiçek Cumhuriyet Halk Partisi Kemer İlçe Başkanı'nın kadın olmasıdır. Büyük mutluluk diliyorum. Efendim? Gelir, gelir, biraz bekleriz. Cumhuriyet Halk Partilerin gönlü geniştir. Cumhuriyet Halk Partilerin gönlü sabırlıdır. İktidara susamıştır, geleceğiz. Bundan hiçbir kuşkum yok. Sayın İl Genel Meclisi Başkanımızı beklerim. Çok özür diliyorum. Birazcık daha sıkıntı vereceğim.
Geldi başkanım, geldi.
Geldi başkanım da. Hoş geldiniz başkanım.
Hoş geldiniz.
Başkanım izninizle başlayacağım. Değerli dost ve arkadaşlarım, sayın basın mensupları. Bugün burada sizin şahsınızda Kemer halkına sesleneceğim. Yaşamımın büyük bir bölümünü kendim için değil, toplum için mücadele ederek geçirdim. Kah asker oldum, Kıbrıs'ta savaştım. Kah öğretmen oldum, cezaevinde mahkum, İçişleri Bakanlığı'nda polis, Profesyonel Lig'de futbolcu ve Milli Eğitim Bakanlığı'nda öğrenci eğittim. Bu mücadele günlerimi uzun uzadıya anlatarak sizleri sıkmak istemiyorum. Ülkemin içinde bulunduğu duruma da değinmek sizin bildiğiniz sıkıntı ve olumsuzlukları tekrarlamak olur. Bugün söz konusu olan yerel sorunlarımız ve bu sorunların çözümüdür. Bu sorunların çözümü için yönetimin emanetinizi emin ellere verirseniz ülkemizde sorunların çözümüne önemli katkıda bulunursunuz. Değerli dost ve arkadaşlarım, her ne kadar toplum için yaptığım mücadeleyi uzun uzun anlatmayacaksam da birlikte yaşadığımız son birkaç yıla değinmek ve sizlerle değerlendirmek zorundayım. Bir ilçe başkanı olarak partim adına 12 Eylül referandum mücadelesini emeklerini hiçbir zaman unutamayacağım bir avuç partimle ben yönettim. Yine ilçe başkanı olarak parti emekçileriyle birlikte 2011 genel seçim mücadelesini de ben yönettim. Bu süreçte hep sokakta ve köyde halkla iç içe oldum. Sokakta olmadığım günler ilçe binasında halkın sorunlarını dinleyip sorunlarına çare olmaya çalıştım. Bu sorunlar bazen ekmek aramak, bazen 2 bey şeklinde, bazen Çıralı'nın para babalarına peşkeş çekilmesi şeklinde, bazen idarenin hukuksuz uygulamaları şeklinde, bazen haksız rekabet, bazen çevre kirliliği, bazen de yoksulluktan kıvranmak şeklinde karşıma çıktı. Kısacası değerli dost ve arkadaşlarım, içinde bulunduğumuz yerel sorunları halktan birebir öğrendim ve halkla bu sorunları birlikte yaşadım. Değerli yol arkadaşlarım, iyi de Kemer halkı yani sizler bu manzara karşısında ne istiyorsunuz? Birlikte bir sıralayalım. Kemer halkı bölgenin tek geçim kaynağının turizmden sağlandığı gerçeğinden yola çıkarak Kemer'in bu gelirden aldığı payın artmasını, dolayısıyla iş ve aşın artmasını istiyor.
Kemer esnafı yüksek kiralar ödemelerine karşın her yıl biraz daha düşen gelirleri nedeniyle yoksullaşmakta ve buna katlanırken haksız rekabetle de ezilmek istemiyor. Yerel yönetimin de buna seyirci kalmasını istemiyor. Kemer halkı çocuklarını 25 kişilik sınıfların olan ve fiziki koşulları iyi okullarda okutmak istiyor. Ve çocuklarına yapılan küçük yardımları minnetle karşılarken gözlerinin de böyle boyanmasını istemiyor. Çocuklarının okula ucuz ve güvenli bir ulaşımla gitmesini ve her şeyden önemli görüyor. Kemer halkı Kemer'in tanıtımı adı altında tanıtımdan bir haber insanların yurt dışına halkın ödediği paralarla gönderilmesini istemiyor. Kemer halkı sadece kendisi ve çocukları için değil, her şey dahil sistemine rağmen turistin de dışarı çıkması için cazip, iyi düzenlenmiş ve temiz çevre koşulları istiyor. Kemer halkı çocukları için onları geliştirecek ve yarınları hazırlayacak anlamlı ve yararlı aktiviteler istiyor. Kemer'de bunların var olduğunu söyleyebilir miyiz? Söyleyemeyiz. Çıralı, Kuzdere, Tekirova ve Beldibi <clears throat> imar sorunlarının ivedikle çözülmesini ve mülkiyet sorunları çözmüş bir biçimde adam gibi yaşamak istiyor. Kemer halkı kendileri için iş ve aşk kapısı olarak gördüğü otellerin misafirler için düzenledikleri plajları haklı oldukları halde rahatsız etmeyip uzaktan imrenerek izliyor. Ancak bu olanakların sunulduğu ve çocuklarını götürecekleri halk plajlarının olmamasını da kabullenemiyor.
Beyler susar mısınız?
Kemer halkı kendileri için çok önemli olan ve Milli Park içerisinde olan günübirlik alanların özel teşebbüse bir bir tahsis edilmesine ve bu tahsislere halk adına müdahil olmayan yerel yöneticilerine çok kızıyor. Kızmakta da haklı değil mi? Kemer esnafı <clears throat> yüksek kiralar ödeyip zaten sınırlı olan yeşil alanlarda oluşturulan ve aynı işi yapan büfelerle rekabet etmek istemiyor. Bu istek haklı değil mi? Kemer halkı yabancı konukların 3 kuruş, 3 kuruş para uğruna çekiştirilmesini ve her türden alışveriş <coughs> verişte yabancı konuğa atılan kazın ticari geleceklerine vurulmuş bir darbe olarak görüyor. Ve bu konuda hiçbir kalıcı önlem alınmamasını da anlayamıyor.
Kemer halkı turizm çeşitlenmesini ve sezonun uzamasını istiyor. Kemer halkı yabancı konuklar için ticari alanın büyümesine koşut eğlence sektörünün geliştirilmesini istiyor. Kemer halkı otellerin kendileri için hayati önemde olduklarını biliyorlar. <coughs> Ve onların yerel yönetimlerce gelişmelerine engel olunmasını istemiyorlar. Kemer halkı, Kemer gibi turizm kentinin bünyesinde onlarca büyük oteller barındırıldığı halde yerel yöneticilerin Kemer'in hak ettiği marka değerine çıkarmak ve var olan sorunları çözmek için otellerin bilgi ve donanımlı yöneticilerinden neden yararlanmıyorlar, bunu anlayamıyorlar. Kemer halkı Kemer'de yapılmış milyon dolarlık villalara giden yolların rezilliğini ve o güzelim villa bahçelerinin çevre duvarlarının hemen ötesinde yer alan çevre kepazeliğini kabullenemiyor. Kemer halkı belediyeye yönetenlerin adamına göre muamele yapmasından nefret ediyor. Eşitlik, adalet istiyor. Ve bu istek emanetin asıl sahibine çok mu? Kemer halkı hangi partiden olursa olsun siyaseti zengin olmak için yapan insanlar istemiyor. Kemer halkı yöneticisinin kendisinden daha iyi koşullarda olmasını kabulleniyor ve konumuna da saygıyı yeterince gösteriyor. Ancak yöneticisini de bazen esnaf lokantasında, bazen mahalle kahvesinde tavla oynarken, bazen de esnaf dükkanının önünde çay içip onların dediğini dinlerken görmek istiyor. Kemer halkı belediyenin gelirlerini oluşturan vergileri öderken direnmiyor. Yani Sezar'ın hakkını Sezar'a veriyor. Ancak uygulanan projelerde fikri sorulsun, önerileri dikkate alınsın istiyor. Kemer halkı her yerel seçimde bu sorunların biteceği umuduyla giriyor. Her seçime böyle girdi arkadaşlar. Ancak sorunlar tüm aksine büyürken yerel siyasetin bilindik bir veya iki siyasetçinin aynı meclis kadrolarıyla aralarında oynadıkları orta oyuna dönüşmesine isyan ediyor. Ve bugün geldiğimiz noktada Kemer halkı bir değişim ve dönüşüm istiyor. Saygıdeğer kardeşim ve değerli partilerim, şunu kesinlikle biliyorum. Kemer halkı <clears throat> ve sizler bu değişim ve dönüşüm talebinize ev sahipliği yapacak bir parti ve her şeyden önce emanetinizi gönül rahatlığıyla teslim edeceğiniz güvenilir, bilgi ve geldiği yeri unutmayan bir adam arıyorsunuz. O adam benim arkadaşlar.
Şimdi ben size, partilime, Kemer halkına, devleti kuran, insanı insana kulluktan kurtaran ve 90 yıllık siyasi bir çınar olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin gölgesi altından haykırıyorum. Ben Kemal Hoca olarak çok ağır sorumlulukları olan emanetinize yepyeni bir kadroyla talibim. Korkmayın. Asla gelecek bugünden kötü olmayacak. Korkacak birileri varsa o da bu sorunların mimarlarıdır. Emanetinizi bana verin. Kuşkunuz olmasın. Asla sizi utandırmam. Ve tüm bu sorunların altından sizinle birlikte kalkarım. Kurduğum teknik ekibe, örgütüme ve kemerlere güveniyorum. Bu duygu ve düşüncelerle Kemer Belediye Başkanlığı'na aday olduğumu kamuoyuna ilan ederken beni şu an yalnız bırakmayan partilerime, yakınlarıma, dost ve arkadaşlarıma saygılarımı sunuyorum. Başkanım çok teşekkür ederim ev sahipliğinize.
Ben tebrik ediyorum. Rica ederiz.
Çok sağ olun.
Tebrik ediyorum. Hep beraber. <laughs> Yönetimimizle.
Cahit Bey.
Biz adayımızın yanındayız.
Başkanım hoş geldiniz.
Şöyle bir tebrik edelim.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Abi teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Ayağına sağlık.
Çekmişlerdir. Resim çektirmek isteyenler olur. Şöyle öne kay Kemal Bey sen.
Bir saniye, bir saniye bir resim alalım. Bir saniye.